Evet, yine bir balık aldım.
Ciddi misin?
Ciddi.
Gerçi sen start deyince alıyorsun galiba. Tamam.
Evet, çok güzel aksiyon yapıyor şu an.
Çözdük bu işi. Ne yapıyor?
Aksiyon yapıyor şu an. Yine çok iri bir balık değil ama bayağı hareketli. Kafa da atıyor. Vay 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 vay.
Ne takılı sen de hala rapala mı?
Aynı.
Abi dalarlı mı takayım?
Çok dalarlı değil bu. 1 metre falan.
Rapalı mı alayım?
Evet.
Bilemiyorum.
Uğur'un yanından doğru geliyor. Bir kafa.
Seni minnoş seni.
Ve sepette. Yavaş Johnny, yavaş Johnny. Gel bakalım. Yavaş, yavaş, yavaş be. Yavaş be oğlum, yavaş be oğlum. Beni de mi yakaladım be? Beni yakalamasaydın iyiydi. Çok sert yerine girmiş. Yine bir 50 santimlik turna. Hadi koçum sen yürü.
Bir de yani.
Uyu da gel. Aynen. İyi, ben de kurtuldum.